Herkese merhaba arkadaşlar. CanBraveinn'la ilk PUBG Mobile videosuna hoş geldiniz. İlk PUBG Mobile videomu çekiyorum. O ne? Benim adamım topal mı? Niye öyle oldu? İlk PUBG Mobile videomu çekiyorum. Emülatörü az önce indirdim. İndirdiğim gibi de oyuna girdim. Umarım videoyu beğenirsiniz. B diye girdim böyle. Koyunlaştım birden. B. Umarım videoyu beğenirsiniz. Hoşunuza gider, keyif alırsınız. Umarım ben keyif alırım oynarken. Çünkü ben PUBG Mobile oynamıyorum. Çünkü çok anormal olaylar oluyor gerçekten. Özellikle hileleriyle meşhur olan Arap arkadaşlarımız sağ olsun. Ve bu o ne? Bu ne? Aa, kumar oynuyoruz. Ne bu? Kumar mı? Günah ya. Aa, ne verecek? Hadi. Şu kaspuç yok mu? Kaspuç. Kaspuç ver. O ne lan? Biri fişek attı. Neyse, onu sonra oynarız. Ben PUBG Mobile oynamıyorum. Çünkü çok anormal olaylar oluyor dediğim gibi, hileler ve şeyden dolayı bir de. Ben o adam oradan M249 falan çekerse yardırır üstüme. Benim bilgisayarım PUBG Mobile emülatörünü kaldırmıyor. Yani kaldırıyor. Oynuyorum, oynayabiliyorsunuz şöyle. Ama sadece oyuna girip işte böyle boş boş koşturabiliyorsunuz. Çatışmaya gelince çok büyük sıkıntılar yaratıyor. Bu arada fare imlecim sürekli kayıt programının üzerine çıkıyor şu an. Şu kayıt programına bir çare bulamadım. Şu Nvidia Shadowplay'im olsaydı keşke. Keşke önce sistemim olsaydı daha doğrusu. Emülatöre benim bilgisayarımdan girince çok kötü kasıyor arkadaşlar. Hani oynanacak gibi değil. O yüzden oynayamıyorum ben. Ben PUBG Mobile hiç oynamıyorum. Yalan olmasın. Telefondan arkadaş ısrarıyla giriyorum ben PUBG Mobile'e. Ama en son bundan yaklaşık 2 ay önce girdim ben. Bunun dışında hiç oynamadım. Dediğim gibi kastığı için gerçekten PUBG Mobile emülatörüne bir çare bulmaları lazım. Çünkü ciddi anlamda resmen şey istiyor. Hani bir oyuncu bilgisayarı performansı istiyor.
Neyse, Scar olsun. Scar sevmiyorum. Hasarı az diye. Ama Scar. Yok ya, AK. Yok abi. Scar düşürmüyor. Benim gözümde Scar düşürmüyor. Mermiler vardı zaten değil mi? Ben de mermilere bakıyorum orada. Benim görüşüme göre PUBG Mobile emülatörden doğru dürüst oynayabilmek için en az GTX 900 serisi bir ekran kartı lazım galiba. Droplu adam bu. O ne lan? Yok, bu droplu adam değil. Ben dezavantajlıyım. Diğer oyunculara karşı, şu oyunculara karşı dezavantajlıyım. Bilgisayarı hem iyi olup hem iyi oynayan oyuncular zaten onlara karşı full artı full dezavantajlıyım. Bu adamlar her türlü beni indirir. MK bulmuş. Ben o MK'yı senden alacağım ama. Benim o MK'yı o adamdan almam lazım. Hiç kaskı yeleği de hiç söylemiyorum. Bir kask. Vay be. Ya şu çok güzel ya. Şununla biraz kumar oynayayım ben bir ara. Şu MK'mızı alalım da. Kilisede. Duvarın arkasındaydı. Aa, gösteriyordu bana oyun. Aa. Adam duvarın arkasındaydı. Ne orada korkuluk gibi durmuş. Ya şu piklemeyi çözemedim arkadaşlar. E'ye basınca sola doğru gidiyor. Headshot. Neck shot. Ama düşmedi. El bombam var değil mi? Yetiştirir miyiz? Light'ta iyi bomba atıyorum. Bakayım burada nasıl atacağım. Ay! Solda bir adam daha vardı bu arada. Şu evdeydi galiba. Şunda mıydı? Onda, bunda, şundadır. Benim drop'um kimdeyse. Bakalım inşallah güzel bir oyun olur ya. Allah, adamın günahını aldık ya. Adam atladığı gibi ne güzel drop bulmuştu. Nereden geldi çattı bana bu adam? Oo, Groza falan kanka. Hayırdır ya baba. Baba sakin ya. Sen ne yapmışsın böyle? Abi Groza ya. Direkt bitiriyor Groza. Groza güçlüdür. Groza çok hoştur.
Groza iyisidir. Şunları alalım. Ver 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 ver. Hoş verme, dur bekle bekle. Bu arada adama sıktığım zaman ben headshot gitti diye gördüm ya. Headshot gitmemiş. Şimdi izleyenler diyecek ki lan ne yalan söylüyorsun, adamın kaskı sıfır, çizik bile yok. Ne headshot attın? Doğru söylerler valla. O ne lan? O ne? Harbi haritada şu sarı ne diyecektim ben. Demek bu sarı buymuş. Demek bu sarı buymuş. Luna Park mı bu? Luna Park diye duymuştum ben. Luna Park gelmiş diye. PUBG Mobile'i ben elime daha düzgün bilgisayar arada sırada geçince birilerinki işte emülatörü olunca bilgisayarda girip oynuyorum. Lan niye öyle sekti ki bu? Tüh lan. Ben kovalayayım bu adamı. Şşş. Şşş. Bu adam AVM falan çekmemiştir değil mi? Hiç izin bile vermedik de. O adam bana çok kötü kin kapmıştır. İşte birilerinin daha düzgün bilgisayarı elime geçince oynuyordum. PUBG Mobile emülatörden. Biraz 7.62 çekeceğim. Öldü mü ölmedi mi işte bundan bahsediyorum. Bak bir de benim farem sürekli kayıt programının üstüne çıkıyor şurada. O bir de sıkıntı yaratıyor bana. Ben ona bir çare bulamadım bir türlü. Onu bir türlü gizleyemedim orada. Kazık gibi koymuşlar. Gösteriyor bana ya. Belamı satın alacak biri var mı? Belamı satın alacak biri var mı? Çok kötü kasıyor arkadaşlar. Çok kötü takılmalar var yani. Yani bu halde nasıl win alacağım hiç bilmiyorum ki. PUBG Mobile oyuncuları da öyle hafife alınacak oyuncular değil yani. Çünkü bayağı iyi oyuncular oldu. Zaten çok iyi oynayan başka YouTuber'lar var. Zaten PUBG Mobile severler bilir. Çok iyi bilir.
Sonunda adam bulduk. Sonunda kavuştum birine. Ama tepkisi güzeldi. Öyle acemi bir oyuncunun yapacağı bir tepki değildi. Şu elektrik direğinin oraya mı gitsin? Aa, gösteriyor. Yazık. Bagisi burada. Aa, drop var burada. Aa, yılan yapmış. Bak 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 bak. Kanka kafanı ezerler böyle. Kafan kabak gibi ortada. Hani otu iyi kokluyorsun, iyi otlanıyorsun ama işte kafa. Benden başka 8 kişi var oyunda. Anladım. Alan sınırı oynayacağım burada. Aha. Aha sağda. Aha. Mek Nabil Nabil. Bir de benim şu piklemeyi arkadaşlar, videoyu izleyen olursa şu piklemeyi nasıl düzelteceğim ya? Şöyle E'ye basınca sola eğiliyor bu. Bu ters eğiliyor. E hadi daha. Oğlum orada yılan mı yapılır lan? Oğlum orada yılan mı yapılır? Manyak mısın sen? İyice abarttınız ha şu yılan işini. He, he, he. Hep sen vur zaten. Ben hiç oynamayayım. Kayanın arkasında mıydı, daha mı uzaktı? Kayanın arkasındaydı bu. Bunun yerini biliyorum. Bir kişinin yerini bilmiyorum. O bir kişi de arkamdan gelirse kötü olur. Şşş. Çok kötü oldu bu. Kayıt programı izin verse medkitimi göreceğim de. Gördüm. Fena oynamıyor. Diğeri gelecek bana.
Kanka sana 3x Groza sprey atmayı çok düşünüyorum. Çok istiyorum. Kobra var yanımda. Yok abi. İyi vuruyor. Şeyim kötü. Geç tepki alıyorum. Vuramıyorum. Ay ay. Şuramı sisleyeyim de. Sağa geçmiş. Hadi sen indir onu. Vallahi indirdi. Helal olsun. Ama kafasını ezen ben oldum. Evet, 10 kille sonunda winimizi aldık. Kasan bilgisayarımızla, kasan sistemimizle sonunda winimizi aldık. İnşallah videoyu sonuna kadar izlemişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olun ve like atmayı ve değerli yorumlarınızı, görüşlerinizi bildirmeyi unutmayın. CanBraveinn'dan saygılar size. Herkese teşekkürler.